Bir bayramın sonunda ama bayram tatili bayram tatili devam ederken e, Silivri'deki Marmara Cezaevine e, ziyarete geldik. E, milletvekili arkadaşlarımızla birlikte ziyaret edeceğimiz e, kişileri de e, bölüştük. E, ben Sayın Ekrem İmamoğlu ve Ümit Özdağ Bey'le e, görüştüm. Arkadaşlarımız e, diğer tutuklu arkadaşlarla e, görüştüler. Daha sonra da e, bilgileri e, birleştireceğiz ve e, burada sürdürülen e, zulmün e, çerçevesini kamuoyuyla e, yakın takvim içerisinde de paylaşacağız. E, bayram günleri e, küçükler e, büyükleri ziyarete giderlerdi. Ama e, öyle bir durumla karşı karşıyayız ki e, şimdi aile büyükleri evlatlarını e, cezaevinde ziyaret etmek mecburiyetinde bırakıldı. Bu e, bayramın ne kadar hüzünlü geçtiğinin de bir e, izahı olarak değerlendirilebilir. Babalar çocuklarını, anneler çocuklarını, işte dedeler e, torunlarını cezaevinde ziyaret etmek mecburiyetinde e, bırakıldılar. E, genç kardeşlerimizin de bir kısmı gözaltında, bir kısmı tutuklu. E, partide oluşturduğumuz, partimizde oluşturduğumuz e, bir e, hukuk kuruluyla da onların e, dava süreçlerini ve gözaltı süreçlerini e, yakinen takip ediyoruz. E, Türkiye'nin bir vilayetinden başka bir vilayetine e, İmralı'daki cani başının yaş gününü kutlamak üzere e, yol kat eden e, insanlara e, devletin askerinin, polisinin refakat ettiği e, bir dönemde ellerinde Türk bayrağı olan e, gençlerimizin e, hiç de hukuka uygun olmayan bir biçimde e, gözaltına alınmaları ve bayram tatilinde zulme tabi tutulmaları e, kabul edilebilir değildir. Ama bunlar otokrasinin e, doğal sonuçlarıdır. E, Ekrem Bey'i ziyaret ettim. Açık ve net olarak e, söylüyorum. E, sadece e, siyasi gerekçelerle e, planlanmış e, operasyonların kurbanı olarak içeride e, yatıyor. E, Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı ne Silivri'de tutuklu olurdu ne de e, diplomasını iptal edecek aymazlık yaşanırdı. Keza Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin e, genel başkanı, geçmiş dönemlerde İYİ Parti içinde birlikte çalıştık. E, yani ailece kendisiyle e, hukukumuz olan e, bir arkadaşımız. E, benim ve dava arkadaşlarımın da aynı zamanda e, kardeşidir kendisi.
e, siyasetteki yeri ve konumu önemli değil. O da vermiş olduğu siyasi mü- mücadele çerçevesinde bugün e, Silivri'de rehin alınmış e, durumdadır. E, dolayısıyla onların da hak ve hukukunun takipçisi olacağız. Burada e, sizlerin vesilesiyle kamuoyuna da bir mesaj vermek istiyorum. Hukuk ve e, siyasi tarih okuyanlar Bastille Hapishanesi baskınını bilirler. E, Bastille Hapishanesi'nin baskını Fransız İhtilali döneminde yaşanmıştır. Orada da bir hapishaneden bahsedilir, Bastille Hapishanesi'nden, ki o hapishane mutlak monarşinin e, en e, belirgin sembolüdür. Bastille Hapishanesi'nin baskısı, baskınında orada e, yedi tutuklu kurtarılmıştır ama Bastille Hapishanesi'nin e, işgali e, ve baskını e, hukuk ve demokrasi tarihine e, monarşinin yıkılışının e, öncüsü olarak geçmiştir. Dolayısıyla bugün Silivri'de inşa edilmiş e, düzeni e, Bast, Bastille Hapishanesi'ne e, benzetiyorum. Dolayısıyla e, Bastille Hapishanesi nasıl e, monarşinin sembolü ise o dönemlerde, bugün de e, Silivri e, tek adamlığın ve otokrasinin sembolü haline dönüşmüştür. E, demokrasiye inanan insanların, hukuka inanan insanların, adalete inanan insanların bunu kabullenmesi mümkün değildir. Her otokrasinin, e, her e, tek adamlığın e, mutlaka bir e, sonu olacaktır. E, bugünlerinde mutlak surette sonu olacaktır. İnsanların isyanları haksız hukuksuz tutuklamalara karşı değildir salt. E, bu e, o inşa edilmek istenen e, düzene karşı olanların e, yollara düştüğü bir dönem geçiriyoruz. Ve dolayısıyla haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin toplumun her kesimince protesto edildiği, toplumun her kesimince de e, insanların e, vaziyet aldığı bir sürece dönüştüğü de e, aşikar. Demokrasinin içinde kalarak, hukukun içinde kalarak, hukukun ve anayasanın vatandaşa tanıdığı her türlü hak ve e, hukukun kullanımına dayalı olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Açık ve net olarak söylüyorum, Bastille Hapishanesi nasıl monarşiyi temsil ediyor ve e, yıkıldıysa e, adınız gibi emin olabilirsiniz ki otokrasiyi ve tek adamlığı temsil eden bu yapılar da mutlak surette yıkılacaktır. Bunun böyle e, bilinmesini istiyorum. Milletimiz moralli olsun, milletimiz güçlü olsun.
Hak ve hukuk duygusunu, adalet duygusunu hiçbir zaman kaybetmesin. Adaletin e, düşünceden eyleme dönüşeceği, kuvveden fiile geçeceği dönemler de e, yakındır. Bütün bunların inşası için e, zaten hak ve hukukun gasp edildiğine inanmış insanların birlik ve beraberlik içinde hareket etmesi de bir insani, vicdani, tarihi sorumluluktur. O sorumluluğun icaplarını gerek şahsen ben ve gerekse partim sonuna kadar yerine getirecek ve adaletsizliğe, haksızlığa, hukuksuzluğa karşı direnmeyi sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim dün bir e, boykot olmuştu, boykot gerçekleşmişti. E, bakanlar, bazı bakanlar alışveriş yapmışlardı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Ee, <laughs> anayasal haktır alışveriş yapmak ya da yapmamak. Boykot da bunlardan bir tanesidir. İnsanlar mal alma ya da mal almama hürriyetini pek tabidir ki e, kullanacaklardır. E, ama hükümet buradan kendisine bir e, mesaj çıkarıyorsa vatandaşın verdiği mesajı e, almış oldukları kanaati bizde hakimdir.
Peki e, bu boykota destek veren oyuncular da vardı. Onlardan bir tanesi dizi- T R T dizisinden çıkarıldı.
Onların, evet, bir tanesini diziden çıkarmışlar. Bir diğerini de duyduğum kadarıyla içeride bilgi aldım. E, şimdi ziyaret esnasında e, o arkadaşla ilgili de bir gözaltı kararı herhalde e, vermişler. Bunlar da söylediğim gibi tek adamlığın, otokrasinin e, doğal bir sonucu gibi insanlara yutturulmaya çalışılıyor. Oysa e, bu tür hak gaspları e, tarihte hak gaspını yapanlar açısından kara leke olarak anılacaktır. Ben bunu söylüyorum. Efendim ne olur e, bir günlük tutukluluktan ya da üç günlük gözaltıdan diye kimse düşünmesin. Çünkü bir günlük haksız tutukluluk bin yıla bedeldir. Dolayısıyla kimsenin e, siyasi ikbali uğruna ya da hırsları, e, beklentileri uğruna başkalarının hak ve hürriyetlerini çiğnemeye, e, hürriyetlerini gasp etmeye hakları yoktur.
Oyuncuların da tepkisi oldu. T R T yapımından çıkarıldığı için bu e, Aybüke Pusat isimli oyuncu. Ona ne söylemek istersiniz?
E, oyuncular da elbette ki e, böyle bir haksızlık karşısında bir mesleki dayanışma içerisinde e, üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirmişler ama bu mesleki dayanışma sınırında e, kalmamalı. Çünkü bir kişi bir anayasal hakkın kullanımı için sosyal medya paylaşımında e, bulunmuş. E, burada oyuncu arkadaşları nasıl bir mesleki dayanışmayla ona e, destek oluyorlarsa, söz söyleme makamında bulunan bizler de Aybüke Pusat'ın ve onun durumunda olanların yanındayız.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada geçmiş bayramınızı tekrardan tebrik ediyorum.